İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Nelli Harutyunyan, Batı Ermenice sadece bir dil değil, bir ruhtur. Yerli dillerin korunması çağrısı. Madde 7. Lydia Margossian, Ermeni haklarının korunması için yerliliğin önemi. Artsakh sakinleri Artsakh temsilcilik binasında yaşamaya karar verdiler. Düşmanlarımızın hayali bu. Artsakh sakinleri göç ederse yurt dışından dönüşleri daha da gerçekçi değil. Türkiye, Ardahan'daki Ermeni kalesini kendi kültürü olarak sahiplenmeye çalışıyor. Ermeni mimarisinin şaheseri Ani, restorasyon adı altında tehlike altında. Khando köyünden Ahalkalak, Ahaltsikhe'ya bir çevre yolu inşa ediliyor. Vaspurakan'daki Dört İncil zorlu bir yoldan geçerek restore edildi. Batı Ermenistan Ulusal Meclis Başkanı Nelli Harutyunyan'ın Birleşmiş Milletler Yerli Halkların Hakları Uzmanlar Mekanizması'nda gerçekleştirdiği konuşmasını sunuyoruz. Sayın Başkan, heyet üyeleri, değerli katılımcılar. Bugün bana yalnızca dilleri değil, aynı zamanda kültürel istikrarı, tarihi adaleti ve insan onurunu da ilgilendiren bir konuda konuşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Yerli diller yalnızca iletişim araçları değildir. Hafızanın, bilgeliğin ve kimliğin taşıyıcılarıdır. Bugün kaybolan her dil, yüzyıllar boyunca biriktirilmiş benzersiz bir dünya görüşünü beraberinde taşır. Ermenice'nin iki edebi türünden biri olan ve UNESCO tarafından kritik tehlike altında olarak kabul edilen Batı Ermenicesine özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bu dil yalnızca küreselleşmenin değil, aynı zamanda tarihi trajedilerin de kurbanıdır. 1890'lardan bu yana Osmanlı İmparatorluğu'nda Ermenilere yönelik soykırımın ardından, örneğin Artsakh, Dağlık Karabağ gibi Batı Ermenistan'daki milyonlarca yerli Ermeni topraklarından sürüldü ve bugüne kadar ana vatanlarında kalanlara ise Türk rejimi ana dillerini konuşma hakkını bile vermedi. Yaşamları ve yuvalarıyla birlikte dilsel çevrelerini de kaybettiler. Batı Ermenicesi bugün ağırlıklı olarak Lübnan, Suriye, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerdeki Batı Ermenistan yerlileri arasında konuşulmaktadır. Ancak dilin nesilden nesile aktarılması giderek zorlaşmaktadır. Ermeni gençleri diğer dillerin yaygın olduğu ülkelerde köklerinden kopuk bir şekilde büyümekte ve Batı Ermenice dilinde eğitim ve kültüre erişimleri sınırlıdır.
Bu tür dilleri desteklemek uluslararası dayanışmasıyla şunlar gereklidir. 1. Ana dillerde eğitim programları oluşturmak ve sürdürmek. 2. Bu dillerin korunması, dijitalleştirilmesi ve popülerleştirilmesi için projelere fon sağlamak. 3. Devletler, STK'lar ve yerli Ermeni diasporası arasında işbirliğini teşvik etmek. Batı Ermenice sadece Ermeni halkının mirası değil, aynı zamanda dünya kültürel mirasının bir parçasıdır. Onu koruyarak insanlığın sürdürülebilir kalkınmasının imkansız olduğu çeşitliliği de korumuş oluruz. Bugün sesimiz, ruhu olan yerli dillerin savunulması için yeni bir eylem dalgasının başlangıcı olsun. İlginiz için teşekkür ederiz. Birleşmiş Milletler Yerli Halkların Hakları Uzmanlar Mekanizması'nın olağan oturumunun ardından Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Lydia Margossian, Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV'ye verdiği röportajda Ermeni halkının yerli bir halk olarak haklarına ve bu hakların uluslararası platformlarda tesis edilmesinin gerekliliğine değindi. Devlet Başkanı Lydia Margossian, Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Ermenilerin tarihi topraklarında yerli bir halk olması ve bu nedenle kendi kaderlerini tayin etme hakkına sahip olması nedeniyle bu mekanizmaya katılıyor, dedi. Lydia Margossian'a göre Ermeni halkı hangi statüye sahip olmak istediğini açıkça anlamalı. Kendi topraklarında yerli bir halk olmak mı yoksa başkalarının topraklarında azınlık olarak mı görülmek? Margossian, Ermenilerin tarihi vatanlarında yerli halk olduklarını kesin olarak biliyoruz. Bu gerçeğin uluslararası alanda tanınması haklarımızı korumak için önemli bir araçtır diye vurguladı. Lydia Margossian, Artsakh meselesine özellikle değinerek şunları söyledi. Artsakh halkı yerli kimliğinin farkındadır ve Artsakh toprakları Batı Ermenistan'ın ayrılmaz bir parçasıdır. 1920'de gerçek Ermenistan, Batı Ermenistan olarak tanındı ve Artsakh, Batı Ermenistan'ın bir parçası oldu. Ne yazık ki bugün topraklarımız işgal altında, ancak yerli bir halk olarak bu toprakları geri alma hakkımız var. Ermeni halkının barış özleminin uluslararası hukuka, özellikle de Sevr Antlaşması'nın 92. maddesine dayanması gerektiğini vurguladı. Barışın uzun zamandır gerçek bir temeli var. Birçok ülke tarafından imzalanan Sevr Antlaşması. Bu belgeyi unutamayız veya inkar edemeyiz çünkü yasal bir gücü var. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Lydia Margossian özetle şunları kaydetti. Bugün Birleşmiş Milletler'de bize haklarını savunma yetkisi veren Artsakh halkının hakları da dahil olmak üzere yerli haklarımızı teyit etmek için bulunuyoruz. Yerli bir halk olarak tüm Ermenilerin çıkarlarını savunmaya geldik. Teşekkür ederim.
Armlur.im'in haberine göre zorla yerinden edilen Artsakh sakinlerinden bazıları eşyalarını toplayarak Nairi Zaryan Caddesi 17A'daki Artsakh temsilciliğine yerleşmeye hazırlanıyor. Artsakhlı avukat Gagik Tabatyan, Aravot gazetesine verdiği röportajda Doğu Ermenistan yetkililerinin etkili bir konut programı sunmadığını ve bunun sonucunda Artsakh sakinlerinin sosyal durumunun kötüleştiğini belirtti. Tabatyan'a göre devlet programlarından herkes yararlanamıyor çünkü koşulları gerçekçi değil ve sınır yerleşimlerinde daire satın almak iş bulamama riskiyle dolu. Avukat Gagik Tabatyan, yetkililerin Artsakh sakinlerinin göç etmesini sağlamak için toplumsal krizi bilinçli olarak derinleştirdiğine inanıyor. Tabatyan, giderlerse geri dönüşleri imkansız hale gelecek ve mesele unutulacak. Bu düşmanlarımızın hayali ve bugün Ermeni yetkililer tarafından gerçekleştiriliyor, dedi. Batı Ermenistan'ın Ardahan'daki tarihi Ermeni Kalesi, Türkiye tarafından uygulanan bir yenileme ve aydınlatma programına dahil edildi. Ardahan Kalesi açıkça bir Ermeni kültürel mirası olmasına rağmen Türkiye onu bir kez daha kendi kültürünün bir parçası olarak sunuyor. Bu program 1000 yıllık bir geçmişe sahip bir Ermeni anıtını Türk kültürünün bir örneği olarak sunmaya çalışarak Ermeni tarihini değersizleştiriyor. Bu adım Türkiye'nin Ermeni kültürel mirasını, gerçek kökenini ve kimliğini çarpıtarak sahiplenmeye yönelik bir başka girişimdir. Ardahan Kalesi açıkça bir Ermeni anıtıdır ve Türk kültürünün bir parçası olarak kabul edilmesi tarihin manipüle edilmesinin bir başka örneğidir. Batı Ermenistan'ın Ani'deki Meryem Ana Katedrali'nin iddia edilen restorasyon projesi çeşitli çevrelerde yapının camiye dönüştürülmesinin ön koşulu olarak görülen Türkiye tarafından bir kez daha spekülasyon konusu haline geldi. Konu Halkların Demokratik Partisi HDP'nin Ermeni milletvekili George Aslan tarafından gündeme getirildikten sonra özellikle hareketlendi ve yetkililerden net bir açıklama gelmedi. Akademisyenler Ohannes Kılıçdağ ve Alin Özinyan bunun sıradan bir restorasyon olmadığını, ideolojik ve olası bir dönüşüm amacı taşıdığını belirtti. Tarihçi Harry Terharutyunyan'a göre Ani sadece taştan inşa edilmiş antik bir alan değil, dünya kültürü ve Hristiyan sanatının gelişiminde önemli bir düğüm noktası olup proto-gotik mimarisinin eşsiz bir örneği olarak kabul ediliyor.
Yazar ayrıca Hegel'in Estetik Üzerine Dersler adlı eserinden yola çıkarak Ani'nin önemini analiz ediyor ve bu anıtın kaybının sadece mimari değil, aynı zamanda insanlığın kültürel hafızasına da bir darbe olduğunu belirtiyor. Ani Katedrali yalnızca Ermeni geçmişinin bir kanıtı değil, aynı zamanda felsefe, sanat ve kimliğin de kavşağıdır. Khando köyünden Ahalkalak-Ahaltsikhe otoyoluna yeni bir beton çevre yolu inşa ediliyor. 4.2 kilometre uzunluğundaki yolun inşası yerel bütçe ve bölgesel kalkınma fonunun eş finansmanıyla gerçekleştiriliyor. Projenin maliyeti 1.79 milyon Gürcü larisi. Yol onlarca yıldır bakımsız durumda ve şu anda 4,5 metre genişliğinde yeni bir taşıt yolu inşa ediliyor ve kaldırımlar da planlanıyor. İnşaatın Kasım ayına kadar tamamlanması bekleniyor. Köylüler yol iyileştirmesinin ticarete ve iletişime katkı sağlayacağını söylüyor. 1489 yılında Vaspurakan'ın Hizan kentinde yazılmış ve minyatürlerle süslenmiş Ermeni Dört İncil'i Rusya Devlet Kütüphanesi'nde restore edildi. Ağır hasar gördükten sonra Devlet Restorasyon Enstitüsü'ne devredilmiş ve 2006-2008 yıllarında Anna Tshain ve Ekaterina Solovyova'nın çabalarıyla restore edilmiştir. Dört İncil adıyla anılan Vaspurakan Minyatür Resim Ekolü'ne ait 16 minyatür ve 4 evangelist portresiyle süslenmiştir. El yazması üzerinde yapılan incelemeler sonucunda el yazmasının Rahip Mıgırdiç'e ait olduğu ve kompozisyonun daha sonra eklenen İbranice kökenli malzemelerden oluştuğu tespit edilmiştir. Günümüzde Dört İncil olağanüstü bir Ermeni kültürel mirası olarak kabul edilmektedir. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.